Tip cover remove.
Check.
Pilot's operation handbook available.
Available.
Airplane weight and balance check. Full shut off valve on, push in, pull in.
Full shut off valve push in.
Flaps.
Annunciator panel test. All lights illuminate. Set. Com bir one to one decimal niner, one to two decimal.
seksen altı yılında kurulan okulumuz yaklaşık otuz dört yıldır başarıyla bu eğitimi sürdürmekte. Ve beş yüzün üzerinde şu ana kadar öğrenci mezun ettik. Buna Türk Hava Yolları ve diğer kurumların kursiyerleri de dahil. Ama örgün öğrencilerimiz merkezi yerleştirme sistemiyle buraya tercih edip gelmekte. Okulumuz ücretsiz eğitim veriyor. Tamamen devlet üniversitesi. Bu süreçte Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün talimatları, YÖK'ün kuralları ve valiliğimizin şehir bazında ek tedbirlerinin tamamına uyarak biz de uçuşlarımızı gerçekleştirmeye devam ettik. Çünkü yasaklara rağmen uygulamalı eğitimlere izin çıkmıştı. Bu süreçte uygulamalı eğitim olduğu için biz de bu süreçte bahse konu tüm tedbirlere uyarak işimizi yapmaya, kurallar çerçevesinde tedbirlerimizi alarak işimizi yapmaya devam ettik. E, tabii böyle olunca e, biraz e, geçmişe nazaran e, uçuşlarımızda e, aksamalar oldu. Çünkü tedbirler bizim uçuş aralıklarımızı e, arttırdı. E, bu da e, günlük e, sorti sayımızı e, düşürdü.
Rate, brakes apply,
Brakes apply.
Landing gear up.
landing gear up.
Yaklaşık iki yüz otuz saatte pratik uçuş yaparak eğitimimiz sonlanıyor. Öncelikle zaman kontrolü gerektiren bir süreç. Zorlukları var ama tabii uçuştan da zevk aldığınız için bu zorluklar sizi çok yıldırmıyor. Sevmeden yapılamayacak bir meslek. O yüzden e, bu bölümü düşünen arkadaşların öncelikle e, havacılık kültürünü tanımaya başlamalarını öneriyorum. E, bu mesleğin ne tür bir karakter gerektirdiğini e, öğrenmelerini istiyorum, tavsiye edebilirim ve e, bunu kendi kişiliklerine tartarak e, eğer bu mesleği cidden yapabileceğine inanıyorlarsa e, o zaman bu bölümü tercih etmelerini tavsiye ederim. Ülkemiz e, havacılık yönünde ilkleri başarmış bir ülke gerçekten. İlk kadın savaş pilotu, e, gerek ilk NATO'daki jet kadın pilotu hepsi ülkemizden çıkmış durumda. E, ve bunun ülkemizin kadınlarına da e, bu bundan özgüven çıkararak e, havacılığa daha çok e, İlgi göstermelerini ve bu bölümü tercih etmelerini öneriyorum. Flaplar approach.
Heading iki yedi.
Göz ucuyla.
Her zaman uçan nesneler benim e, ilgimin odak noktasında olmuştur. Bu kimi zaman milli bayramlarda Türk yıldızlarını, e, solo Türk'ü e, gösteri uçuşlarında izlemek olsun, kimi zaman uçurtma uçurmak olsun. Tabii bu amatör ilgi lise döneminde yaptığım daha ciddi araştırmalarla belli bir zemine oturdu. beş yıllık üniversite eğitiminin hem akademik taraflı, teorik, hem uluslararası meydanımızda yaptığımız uçuş eğitimlerimizde pratik taraflı oluyor olması. Bu tabii ki e, insana hem bilişsel olarak hem fiziksel olarak bazı farklı sorumluluklar yüklüyor. İlk iki yılı e, teorik olarak e, üniversitemizin akademisyen hocalarından e, uçuşa dair derslerimizi alarak sonunda da Airline Transport Pilot License e, dediğimiz e, lisansımızın e, frozen versiyonunu almamızla neticelenen teorik kısmı. Son iki yılı az önce de dediğim gibi uluslararası meydanımızda gerçekleştirdiğimiz yine uluslararası prosedürler çerçevesinde bunlar e, uçuş eğitimlerimizi kapsıyor. E, şu anda ben dördüncü sınıf olarak bu pratik eğitimin son sınıfındayım diyebilirim. Kumandalar emniyet. Wing. Propeller and spinner check. Check. Engine oil dipstick check. Seven quarts checked.
Acık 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 kızım, evet. Tamam. Güzel. Fren kontrolü.